Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz sizler için yepyeni çok güzel Özge Yazgın yepyeni karelerini ve kendi özel hayatından olan ailesiyle olan fotoğraflarını da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Herkes Özge Yazgı'yı çok beğeniyor. Özge Yazgın fiziğini ve güzelliğini herkes çok beğeniyor. Dizide de çok güzel sahneler canlandırıyor. Sizler için en güzel karelerini paylaşım ediyorum. Özel hayatından Instagram'dan olan görüntülerini sizlerle paylaşıyorum. Özge Yağız'ın kendi özel hayatından ablasıyla ve ablasının oğlu Emir Koyla olan fotoğraflarını, video görüntülerini sizlerle paylaşıyorum. Kendi annesiyle, babasıyla, ailesiyle çok güzel yepyeni fotoğrafları çıkıyor. Sizler için paylaşıyorum. Sizler de Özge Hız'dan yeni bilgiler almak için, hep yeni görüntüler bilmek için sadece kanalımı izlemeniz yeterli. Sizler için Özge Hız'dan gelen kareleri anında sizlerle paylaşım edeceğim. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler, hoşçakalın.